Şimdi dön bana Dila. Öğretiyorum sana, çok kolay. Şimdi sağ elini kaldırmak için sağ tık, bir şey anlatıyorum. Sol elini kaldırmak için sol tık basıyorsun.
<chuckles> Bu ne ya?
Kızım seni var. Mancınıkla fırlatayım mı ilkin seni? Çok el... Ah!
Bak ben de yapıyorum.
Aynen. Arabanın yanı. Ha.
Beceremedim ya.
Bu kadar. Kanka bırak, bir mancınıkla fırlatmak istiyorum ya.
Oğlum tamam aşağı indiriyorum.
Ben indiriyordum zaten. Kimse senden yardım istemedi, tamam mı?
Tamam git yap. Tamam git yap. Git yap.
Hayır, seni atacağız.
Gelmiyorum.
Kanka ona tutma. İçine zıpla ve otur, tamam mı? Kanka.
<laughs> Fazla gittim.
Aynen. Bin artık.
Oturamadım.
Kaldırmana bile gerek yok. Zıplayınca giriyorsun.
Ya dur oğlum, zor bu oyun, zor. Yapamıyorum. Ya.
Aynen havaya bak.
Dila gel.
<laughs> Dila da hiç direnmiyor bak.
Nasıl fırlatıyoruz?
Kank.
Gel.
Ya atma ya.
Dila, ellerinle tut beni popomdan.
Popondan.
Evet. Şimdi ha ilkin ilkin il, ilkin.
Dur.
Adım kendini gör bak, sen kenarda duracaksın.
Ha.
Anladın mı? Git git. <laughs>
Oğlum popo detayı önemli mi bu kadar ya?
Basalım.
Amına koyayım.
İlkin sıra sende.
Kanka. Çıkamadım bir türlü üstüne.
Bir de böyle dönüyor ya etraf.
<laughs>
Ha şimdi atla. Karşına atla. Ka
Ben şu işte çok kötüyüm ya.
Oyundaki karakterin için.
O oha.
Ne oldu lan?
Nasıl gel? Abi havada uçtu geldi. Sağ.
Kanka burası daha kolay, gel.
İmdat.
Yo.
İmdat.
Ölün yani, onu demek istiyorum.
Ha tamam.
He. Gittim sülük gibi.
Basıyorum mesela şu anda.
Düşeceksin. Sana doğru sola git, düşeceksin.
Düşeyim ne yapayım yani?
Böyle
Heh. Şimdi bırak. Tutun. Sın.
deneyeceğim. Save etti, alabilirsiniz.
Aa, save oldu.
Ömer save etsin.